Selam, ben Emir. Kaleyi soydum arkadaşlar. Neyse. Minecraft serimizin 51. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evime gireyim. Çabuk çabuk. Ölmeyin. Evden çıkayım arkadaşlar. Çabuk çabuk. Çıkayım şuraya saklanayım. Arkadaşlar gidiyorum. Neyse. Şurada durayım. Suçlu olduğumu kimse bilmesin. Ne lan? Bu şehir benim şehrim. Ne korkacağım lan? Şakasız benim şehrim bu. Neyse arkadaşlar. Bu da benim yarışta kazandığım kupa. O da uzaya yolladığım roket arkadaşlar. İşte hala orada duruyor. Evet arkadaşlar, bölüm de kesinleşti. 61. bölümde ikinci sezonun finali olacak arkadaşlar. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı veya bildirimleri